Tüm market ihtiyaçlarını Migros Sanal Market'ten söyle.
Çok yorgunum. Yani öyle evliliğin yorgunluğu falan değil. Sevilmeyi yanlış öğrenmenin yorgunluğu. Yani severken acı çektiğim birinin yanında her şey susmanın yorgunluğu.
Bahar yorgunluğu.
Bahar yorgunluğu.
Yani sen birisine karşı duygusal bir şey hissedince aldatmış olmuyor musun? Aldatmak sadece fiziksel bir şey değildir. Birisine karşı kalp çarpıntısı hissedersen...
Sakın, sakın cümleni tamamlama. Sakın tamamlama. Bizim evliliğimiz bitti. Tamam mı? Bizim evliliğimiz bitti. Kabul et artık bunu.
Biliyorum buna hakkım yok. Sadece hissettiklerim var.
Bahar yeni bölümüyle Salı Show TV'de.
Tüm market ihtiyaçlarını Migros Sanal Market'ten söyle.